Merhaba. Kısmi türev örnekleri 2 videomuzun alıştırmalarına bakalım. 3 veya daha fazla değişkenli fonksiyonların kısmi türevleri vardı bu alıştırmalarda. İlki z ln x kare y cos z. F'in x'e göre, y'ye göre ve z'ye göre olan türevlerini istiyor. Şimdi bakın burada ln'in içinde 3 tane fonksiyonun çarpımı var. Bunu tabii ki halledebiliriz, sorun değil ama bu işi daha da basit bir hale getirme şansımız var. Nedir o? Bakın şimdi daha türevlere girişmeden z burada parantez içerisinde ln'in içerisindeki bu çarpımları ben şöyle yazabilirim. Ln x kare artı ln y artı ln cos z. Ve o da eşittir z parantezinde bu iki başa gelir. 2 ln x artı ln y artı ln cos z. Şöyle parantezli yazayım onu da. Ve bu da eşittir 2z ln x artı z ln y artı z ln cos z. Tamam. Şu an bakın 3 tane toplama var. Dolayısıyla bunların türevleri bizim için çok daha kolay. Hemen görelim bakın. Fx x'e göre türev ilk fonksiyonda 2z çarpı ln x'te bizim için 2z sabit, ln x'in türevi 1 bölü x. Artı ikincisinin x'e göre türevi diyorum ama burada z çarpı ln y yani x'li terim yok, komple 0. Artı üçüncüsü de z ln cos z. Burada da hiç x'li terim yok, o da 0. Bakın fx ne kadar kolay çıktı. Yani bu aslında 2z bölü x. Y'ye göre türev, o zaman bu sefer ilkinde 2z çarpı ln x olduğu için türev 0 artı burada z çarpı ln y'de z sabit, ln y'nin türevi 1 bölü y ve artı z ln cos z ama biz y'ye göre türev aldığımız için burada her şey z, yani türev yine 0, sonuç z bölü y. Şimdi tabii ki z'ye göre türev bu kadar basit çıkmayacak. Çünkü pek çok z'li burada ifade var. İlkinde 2z ln x, o zaman 2 ln x sabit olduğuna göre z'nin de türevi 1. Bu böyle. Artı ln y sabit, ikincisinde z'nin türevi yine 1. Artı şimdi z çarpı ln cos z'de bir sürü türev ifadesi olacak. Şöyle bir büyük parantez açayım. Önce z'nin z'ye göre türevi 1 çarpı ikinci yani ln cos z. Artı şimdi ikincinin yani ln cos z'nin z'ye göre türevi 1 bölü cos z çarpı içindeki cos z'nin z'ye göre türevi eksi sin z. Bu da tamam. Çarpı birinci yani z. İşte burada da türev bu şekilde.
2 numara. X kare e üzeri yz fonksiyonu f'in x'e, y'ye ve z'ye göre türevlerini istiyor. F'in x'e göre türevi. Burada bakın e üzeri yz tamamen sabit. O zaman e üzeri yz'yi burada tutuyorum. Sadece x karenin türevini alıyorum, 2x. F'in y'ye göre türevi. Bu sefer x kare sabit. E üzeri yz'de türevlendirilecek olan değişkenimiz. O zaman e üzeri yz önce, yani e'nin türevi çarpı içindeki, yani üstündeki yz'nin y'ye göre türevi dediğine göre sadece burada z çarpı 1 gelecek. Yani z de başında sabit kabul edildiği için. İşte bu. Yani z x kare e üzeri yz bizim türevimiz. F'in z'ye göre türevi dersek yine burada x kare sabit, aynen şu yukarıdaki gibi e üzeri yz de aynısı ama bu sefer z'ye göre türev aldığım için burada y sabit, z'nin türevi 1. Yani bu da y x kare e üzeri yz. İşte oldu. 3 numara. Arcsin x, y, z. Yine x'e, y'ye, z'ye göre türevler. Şimdi size şu arcsin'in bir türevini hatırlatayım. Arcsin. Burada tabii x, y, z kullanmıştım soruda. O zaman ne diyeyim? Burada işte arcsin a diyelim mesela. Bunun türevi ne olur? 1 bölü kök 1 eksi a kare. Şimdi o zaman f'in x'e göre türevi. Önce arcsin'in türevi 1 bölü kök 1 eksi, tabii ki bu sefer ne var içeride? X, y, z var. O zaman x, y, z'nin karesi. Bu arcsin'in dıştaki fonksiyonun türevi çarpı içteki x, y, z'nin şimdi x'e göre türevini dediğimizde hemen burada ne geliyor? İkinci kısımda y, z bizim sabit, x'in türevi 1. Yani y, z bölü bu köklü ifade x'e göre türev. Y'ye göre türev derseniz yine bunun aynısı. Tabii ki onda da arcsin'in türevi. Hemen yazayım. Çarpı içindeki ifade x, y, z'nin bu sefer y'ye göre türevi dediğimize göre xz çarpı 1. Y'nin türevi 1 oluyor. Xz sabit. Ve fz, o da burası aynı. Ve çarpı burası x, y, z'nin z'ye göre türevi xy çarpı 1. İşte bitti.
Bu sorumuz da arcsin'li ama içi bu sefer 1 bölü x y kare z küp. O zaman şöyle yapacağım bakın. Arcsin şöyle parantez içerisinde x y kare z küp bunun eksi birinci kuvveti olarak pay kısmına çıkar. Şimdi bu eksi 1'i de böyle içeriye dağıtırsam arcsin x üzeri eksi 1, y üzeri eksi 2, z üzeri eksi 3 olur. Şimdi bunun türevlerini alacağız. Her ne kadar soruda yazmamış olsam da belli ki x'e, y'ye ve z'ye göre türevlerini istiyor. O zaman f'in x'e göre türevi. Yine arcsin'in türevi 1 bölü kök 1 eksi içindeki ifade olduğu gibi, yani 1 bölü x y kare z küp bunun karesi. Çarpı şimdi içindeki ifade x üzeri eksi 1, y üzeri eksi 2, z üzeri eksi 3 bu çarpımın x'e göre türevi. O zaman bunda şu var. Y üzeri eksi 2, z üzeri eksi 3 sabit. Sadece x üzeri eksi 1'in yani 1 bölü x'in türevini alacağız ki o da çok kullanırdık ya bunu normal türevde eksi 1 bölü x kare. İşte bu. Şimdi y'ye göre türev yine ilk kısım aynı. Çarpı ikinci kısım. Bu sefer y'ye göre türev alacağımıza göre x üzeri eksi 1 ile z üzeri eksi 3 sabit. O zaman da geriye y üzeri eksi 2'nin türevi kalıyor. O da eksi 2 başa, y üzeri eksi 2 eksi 1 daha eksi 3. İşte oldu. Ekrandan çıktı. Şöyle tekrar bir yazayım ben. Fx, y, z'yi. Şimdi z'ye göre türevde yine bu ilk kısım aynı. İkinci kısımda z'ye göre türev alacağım. O zaman x üzeri eksi 1 sabit kalıyor. Y üzeri eksi 2 sabit kalıyor. Z üzeri eksi 3'ün türevi eksi 3, z üzeri eksi 4. İşte oldu. 5 numara. W eşittir x üzeri y ln z ise x'e, y'ye ve z'ye göre türevleri E2, E noktasında bulunuz diyor. Tamam. O zaman önce şununla biraz oynayalım. Bunun türevini alabilmek için biliyorsunuz böyle e üzerine yazıyorduk. E üzeri ln x üzeri y ln z. O da eşittir. E üzeri y ln z başa gelir ln x. Yani bizim türevini alacağımız şey şurası. Şimdi bunun için del w bölü del x ifadesinin türevini alalım. Orada yerine koyacağız E2 E ifadesini. Şimdi önce E'li ifadenin türevi, yani direkt E'nin türevi üstüyle beraber aynen yazıyoruz. Y ln z ln x. Şimdi Üst taraftaki fonksiyonun biz x'e göre türevini alacağız. O zaman y ln z sabit olduğuna göre hemen yazıyorum y ln z'yi, ln x'in türevi 1 bölü x. Ve şimdi bu del w bölü del x nerede? E2 e noktasında. Yani x yerine e, y yerine 2, z yerine de e yazacağız. E üzeri 2 ln e ln e çarpı 2 ln e çarpı 1 bölü e. Ln e 1. Ln e 1, ln e 1, e kare çarpı 2 bölü e. Burada da e'ler giderse sonuç 2e. Şimdi geldi sıra ikinciye, yani y'ye göre olan türevi. Ekrandan çıktığı için şuraya tekrar yazayım. Fonksiyonumuz bu ve biz bunu şimdi y'ye göre türevlendireceğiz. Yani del w bölü del y için. Yine bu e üzeri y ln z ln x ifadesi aynen burada. Çarpı, şimdi bu üzerindeki y ln z ln x'i y'ye göre türevini alacağız. O zaman ln z ln x burada hemen sabit olarak geliyor. Y'nin türevi ise bizim için 1. İşte bitti. Ve sırada del w bölü del y nerede yine e2 e noktasında. O zaman e üzeri 2 ln e ln e bu az öncekiyle aynı. Tabii ki oradan da e kare çıkıyordu hatırlarsanız. Çarpı burada ln e, burada bir daha ln e ve çarpı 1. O zaman ln e'ler 1 olduğuna göre bunun sonucu sadece e kare. Ve şimdi tekrar buraya fonksiyonu yazacağım. Sıra del w bölü del z'de. E'li ifade yine aynı. Çarpı bu sefer z'ye göre türev. O zaman y ln x burada sabit. Ln z'nin türevi 1 bölü z. Yani del w bölü del z e2 e noktasında e üzeri 2 ln e ln e çarpı 2 çarpı ln e çarpı 1 bölü e. Buradan yine e kare geldi. Şuradan ln e 1 oldu çarpı 2 bölü e. Buradan yine e'ler sadeleşince 2e geldi. İşte budur. Altıncı soruda şöyle bir u fonksiyonu vermiş. Del u bölü del x 8 diyor. O zaman ben şu u'yu bir daha bir yazayım. U eşittir sinüs X1 artı 2x2 artı 3x3 olacak belli ki. Artı şimdi 8.'yi yazalım. 8x8 artı sonra devam ediyor. Nereye kadar? N x n'e kadar. Biz de neyi istiyoruz? Del u bölü del x8'i istiyoruz. X8'e göre kısmi türevi istiyoruz. O zaman tabii önce dıştaki sinin türevi yani cos içi aynı çarpı, şimdi ne olacak? Burada hepsi sabit, tek değişken olan x8. O zaman bütün bunlar x1'in türevi 0 artı 2x2'nin türevi 0 artı 3x3'ün türevi 0 artı ta ki 8x8'e kadar orada 8 çarpı x8'in türevi 1 artı ondan sonrakiler yine hala 0. Bundan önceki de 0'dı. Artı en son n'inci olan da o da 0. Yani buradan ne geliyor? Sadece bize aslında 8 geliyor. 8 çarpı cos'lu bu ifade bizim türev. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.